Herkese merhaba. Bugün istedik ki böyle bir Türkiye-Amerika kıyaslaması yapalım. Amerika'da çok yaygın kullanılan ev içindeki eşyalardan bahsedelim ya da kullanım durumlarından bahsedelim. Elektrikli ev aletlerinden bahsedelim. Ama bunlar Türkiye'de çok yaygın değiller. Yani en azından 5 yıl önce ben gelmeden önce çok yaygın değillerdi. Hatta 6 yıl oldu. Tabii şu an yaygınlaşmış olabilirler ama şu anda ekonomik durumdan ötürü çok kullanılamıyor olabilir. O yüzden ben de bunlardan bahsetmek istedim. Bu bahsettiklerim Amerika'nın geneli, yani aslında biraz standart diyebiliriz ama tabii ki herkeste var diye bir durum yok. Yine Türkiye'de hiç kimse kullanmıyor diyemem ama çok yaygın değil. Şimdi biraz bunlardan bahsedelim. İlk olarak anlatacağım merkezi ısıtma ve soğutma sistemleri. Türkiye'de biz genelde kaloriferlerle ısınıyoruz ya da sobalarla ısınıyoruz. Klimalarımızda işte olan evlerde, çok sıcak beldelerde böyle hani taktığımız klima aletleri oluyor. Ama Amerika'da genel olarak merkezi ısıtma ve soğutma sistemleri var. Şimdi bizimkisi üstten üflemeli şekilde. Buradan havayı alıyor. Hem ısıtma hem soğutma için. Yani bunu aynı panelden kontrol edebiliyoruz. Göstereceğim şimdi. Isıtma için de soğutma için de buradan havayı alıyor ve her odada yukarılarda yine göstereceğim üfleme bölmeleri var. Yani hani bu havalandırma boruları denilen şey var ya, işte buradan alıp o borulardan bütün eve dağıtıyor. Şimdi şöyle gösterebilirim. Panel burada. Bu panelden yani kapatabiliyorsunuz. Sola çekerseniz ısıtma, sağa çekerseniz soğutma oluyor. Bunu otomatik bir şekilde ayarlıyorsunuz. Yani derece hangisini gösteriyorsa o dereceye kadar ısıtıyor ya da soğutuyor ve sonra duruyor. Şu an bizim evimiz, hemen bakayım. Soğutmada 75'e ayarlamışız ve şu an kendisi 74 olduğu için çalışmıyor soğutma sistemi. Ama ısı yükseldikçe tekrar bu klima çalışıyor. Şimdi şu havadaki şeyleri de göstereyim. Mesela mutfakta var tepede. Şimdi şu kısım bizim sıcak ve soğuk havayı üfleyen kısım. Aynı şekilde odanın diğer taraflarında da var. Burada bir üfleme var ve şu tarafta sağda bir üfleme var. Biz bu sağdakini kapatmıştık çünkü buranın altında çiçekler duruyor. O yüzden sağdakini iptal ettik. Kapatması da yukarıda böyle bir hemen çevireceğiniz bir tuş var. Kapanıyor, oradan üfleme yapmıyor. Şimdi merkezi ısıtma soğutma dedik ama peki merkezi ısıtması soğutması olmayan evler yok mu? Tabii ki var. Onlar nasıl ısınıyorlar ya da soğuyorlar? Şimdi ısıtıcılar şöyle oluyor. Geneli dedim böyle üflemeli. Bu üflemeler alt tarafta da oluyor. Yani zeminden de üfleme olabiliyor.
Bu üfleme haricinde bizimki gibi petek yok. Yani ben görmedim. Varsa da çok nadir herhalde. Onun yerine bu böyle alt taraflardan gezen işte kalın bir boru gibi bir şey oluyor. Onunla ısınıyorlar. Merkezi soğutma yoksa da burada genelde bizim böyle hani yukarıya böyle kocaman klima olarak taktığımız klima araçlarından yok da cam klimaları var. Yani pencere klimaları. Şöyle, onlar da biraz tuhaf. Şimdi bu camlar yani şöyle de açılabilir. Bizimkisi böyle yukarıya doğru açılıyor. Bunu açtıktan sonra buraya bir klima yerleştiriyorsun. O klimanın fişini de işte burada bir duvara takıyorsun fişi. Yaz boyunca o kalıyor. Yani cam açık, klima böyle o camın olduğu yeri kapatıyor gibi oluyor. İşin bitince de yani yazın işte bitince, yaz bitince o fişi çıkarıyorsun, klimayı buradan söküp pencereyi kapatıyorsun. Böyle cam klimalar var. O da biraz değişik bir durum. İlk bahsedeceğim fark buydu. İkinci bahsedeceğim fark da eşyalar, beyaz eşyalar evin kendine ait oluyor. Yani siz beyaz eşya taşımıyorsunuz. Buzdolabıymış, işte varsa çamaşır kurutma makinesi, bulaşık makinesi, fırın, bunların hepsi eve ait. Ve yani şöyle ufak bir farktan da bahsedeyim. Buzdolaplarında genelde buz yapma aletleri oluyor. Burada böyle buzu çok kullanıyorlar soğuk içecekleri. O yüzden açtığımızda buzluğu hemen burada böyle buz yapan bir bölüm var. Biz aslında burayı birazcık kapattık çok fazla buz olmasına kullanmıyoruz. Bu şekilde kalıp kalıp buzlar yapıyor. Böyle de ufak bir ayrıntıdan bahsedeyim istedim. Şimdi beyaz eşya demişken çamaşır ve kurutma makinelerinden bahsedelim. Şimdi her evde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi yok. Ama yani çamaşır yıkayacaksanız, çamaşırhanelere de gitseniz, çamaşırları yıkamak evinizin altında yani binada ortak alan olsa da ya da evinizde olsa bile kurutmayla birlikte geliyor. Yani burada çamaşır asmak diye bir gelenek söz konusu değil. Çok nadir gördüm kendi evine ait olan yerlerde. Ama çamaşır makinesi evin içindeyse ya da dediğim gibi dışarıda bile olsa kurutma makinesiyle geliyor. Hemen göstereyim. Bizimkisi iki farklı şekilde. Yani çamaşır makinesi ayrı, kurutma makinesi ayrı. Ama bunun yaygın kullanımı bu kurutma makinesinin bitişik bir şekilde çamaşır makinesinin üstte olanı. Yani çamaşır ve kurutma makinesi diye geçiyor. Burada direkt çamaşır makinesi diye bir şey yok tek başına. Bir diğer fark da çamaşır makinesinde geneli üstten atmalı. Tabii ki bizimki gibi böyle önden atmalılar da var. Ama biz çamaşır makinelerini bu şekilde üstten atmalı kullanıyoruz. Bunların avantajı ve dezavantajı ne? Bizim kullandıklarımız önden atmalılar çamaşırı çok daha iyi yıkarken bunlar çok da iyi yıkayamıyorlar. Ama bizim kullandıklarımızda çamaşır daha çok yıpranırken burada çamaşır çok fazla yıpranmıyor ve yumuşatıcı kullanmasanız bile çamaşırlarınız çok yumuşak oluyor bu şekilde döndüğü için. Böyle de bir fark var. Şimdi bir diğer farka geldik.
Nedir bu fark? Su arıtma sistemleri. Yani nasıl oluyor? Biz Türkiye'de nasıl kullanıyoruz suyu, içme sularını? Ya şişeler alıyoruz ya da damacana alıyoruz. Evde bu şekilde kullanıyoruz. Burada genelde merkezi arıtma sistemleri var. Lavabodan akan suyu genellikle içebiliyorsunuz. Ama biz yine de güvenli olsun diye ve birçok insan böyle yapıyor. Bu şekilde böyle sürahiler kullanıyor, filtreli. Yani şimdi marka vereceğim çünkü Türkiye'de de duydum bunu. Brita marka bu. Sponsor falan <laughs> değil. Ama yaygını bu marka. Biz bu sürahiyi kullanıyoruz. İşte filtresini 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda bir kullanım durumuna göre değiştiriyoruz. Böyle buraya suyu koyuyorsunuz. İçinde filtresi var. Bu şekilde de size haber veriyor ne zaman değiştirileceğini. Bu şekilde bir su içmeyle alakalı, nereden içtiğinizle alakalı bir farklılık var. Kullandığımız ev aletlerine gelirsek de nedir bunlar? Birincisi blender. Nasıl blender? Biz normalde el blender kullanıyoruz değil mi? Yani şu şekilde. Aslında böyle basmalı el blenderlarımız var. Ya da doğramak için de bu şekilde robotlar kullanıyoruz. Buradakilerde böyle direkt blender dedikleri, el blenderı olmayan blenderları var. Bu şekilde. Bunlar da genelde böyle işte smoothie yapmak için, milkshake yapmak için, püre yapmak için, yani burada zaten kullanım alanlarını görebilirsiniz. Bu şekilde blenderları oluyor. Bunları kullanıyorlar. Bir diğer elektrikli ev aleti de kahve makinesi. Yani bu olmazsa olmaz gibi bir şey. Şöyle biz kullanıyoruz. Bizim kullandığımız kapsüllü. Yani buraya kapsül yerleştiriyorsunuz istediğiniz herhangi bir marka kahveyi. Bizde artık böyle bilmiyorum bir düzine falan herhalde farklı kahve var. Onur sağ olsun. <laughs> Oraya stoklamış. Bir de böyle çekmecede, onu da göstereyim istersen, böyle farklı farklı kapsüller var. İşte nasıl istiyorsanız, ne çeşit istiyorsanız buradan seçip böyle kapsüle içebiliyorsunuz. Bu kapsülde bir ya da iki kere kullanabiliyorsunuz. Hani içeceğiniz dark, light falan, o yani şey kavurma şeyine göre. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ya da bir diğer kahve makinesi çeşidi de böyle filtre kahve. Hani bizim French press, yani Türkiye'de çok yaygındı ben geldiğimde. Onun işte makinesi ve o makineler çok çok ucuzlar. Yani böyle 8 dolara 10 dolara falan o kahve makinelerinden alıp böyle filtre kahveyi koyup yapabiliyorsunuz. Bu şekilde kahve makineleri var. Bunlar da çok yaygın. Bir de bunlara ek olarak hani buzlu kahve demiştim ya, buzlu içecek çok seviyorlar. Buzlu kahve makineleri de var. İsterseniz onlardan da alabiliyorsunuz. Şimdi kahve makinesi demişken bir de çay kültürüne gelelim. Burada çay kültürü çok fazla yok. Ama burada çaydanlık denildiğinde akla şöyle bir şey geliyor. Şimdi bizim çaydanlığımız bu. Türkiye'de. Ben bunu Türkiye'den getirttim. Burada bulmak böyle imkansız gibi bir şey. Yani Türk marketlerinde falan. Şimdi burada çaydanlık denildiğinde de bunun bizimkinden bir farkı var. Buradakilere benziyor. Burayı kapatıyorsunuz ve kaynamaya başladığında ötüyor. Şimdi burada çaydanlık denildiğinde akla şu geliyor. Bu yok.
Buranın kapağı var. Hatta buranın bir kapağı var şurada bir yerde. Ve bu şekilde tutmalı bir işte şey var, yani tutacağı var burada. Bu şekilde öten bir çaydanlıktan bahsediyoruz. Yani bunu üstüne koyup çay demlemek diye bir durum söz konusu değil. Sadece bunun içinde çay yapıp o şekilde içiyorlar. Bir diğer elektrikli ev aleti de toaster. Şimdi burada tost dediğinizde bizim böyle sandviç şeklinde olan tostlar aklınıza gelmesin. Kızarmış ekmeklerden bahsediyoruz tost deyince. Toaster da ekmek kızartma makinesi. Hani bu basmalılardan. O da çok yaygın. Bizim şu an evimizde yok. Çünkü biz böyle standart Türk mantığıyla bu şekilde bir tost makinesi kullanıyoruz. Yani bu şekilde basmalı, daha işte sabah yapmışız, kullanmışız. Böyle bir tost makinesinden bahsediyoruz. Bir de burada toaster oven var. Şimdi fırın dediğimizde aklımıza bir böyle büyük fırınlar geliyor bizim. Bir de böyle mikrodalga fırınlar geliyor. Burada bir de kızartma fırınları var. Böyle küçük, işte onu da böyle 25 dolar, 30 dolar, 50 dolar falan cüzi bir miktarı bulabiliyorsunuz. Onların içine ekmekleri koyup kızartabiliyorsunuz. Peki bunun ne gibi bir avantajı var, ne gibi bir özelliği var? O kızarmış ekmeklerin üzerine bir peynir koyup o şekilde eritmek isterseniz ya da mesela işte tavuk koydunuz, üzerine peynir koydunuz, eritmek istiyorsunuz, ısıtmak istiyorsunuz. Onlar da yapabiliyorsunuz bunu. Hem ekmeğiniz tost oluyor, yani kızarıyor, hem de üzerinde işte kaşarınız eriyor vesaire. Bizde hem bu tost makinesinden var hem de bunun bir boy küçüğü olan işte waffle makinesine de dönebilen, ızgara makinesine de dönebilen falan böyle bir küçük alet var. Hani biz böyle bastırmalı tost yaptığımız için genelde bunları kullanıyoruz. Bu soğuk içecekleri çok seviyorlar demişken hemen bu şeyi de göstermek istiyorum. İşte şişe diyeyim ben. Hani bunların ismini de bilmiyorum. Evlerde böyle işte kokteylleri falan koyabileceğiniz ya da buzlu içecekleri, limonataları koyabileceğiniz böyle şişeler oluyor. Yani bunların adını gerçekten bilmiyorum. Sebil mi desem, işte ne desem, böyle aşağıda da çeşmesi oluyor. Bunları hazırlayıp işte bu çeşmelerden içebiliyorsunuz. Hani bunu da ufak olarak göstereyim dedim ama böyle her evde neredeyse bulunuyor bunlar. Bir de son olarak şunu göstermek istiyorum. İşte burada kahve bardaklarımız da kalmış. Burada lavabo öğütücü var. Yani evlerde genelde olan bir şey bu. Buranın altına lavabo öğütücü yerleştirmişler. Yani daha doğrusu işte lavabolara düşen yemekleri öğütmek için. Hani birçok şeyi atamıyorsunuz aslında. Yani atmayın diyorlar ama yemek kalıntılarını öğütmek için çok güzel bir şey. Aşağıda bir tuşu var bunun. Hemen burada göstereyim. Şurada bir tuşu var. Bunu açabiliyorsunuz. Birazdan açacağım yani. Şimdi açmadım çünkü bunu açtığınızda buradan sıcak olmamak kaydıyla suyu akıtmanız gerekiyor sürekli. Şöyle oluyor. Önce suyu açıyorsunuz. Sonrasında bu tuşa basıyorsunuz.
Bu şekilde bir ses çıkıyor. Yani bu aslında işte yiyecekleri öğütüyor falan. Sonra da kapatıyorsunuz. Güzel bir şey. Bu da hemen hemen her evde var. Yani bizim tabii eski evimizde olan şeyler vardı, olmayan şeyler vardı. Dediğim gibi bunlar böyle genel olanlar. Hani olmayanlar da elbette ki var. Dediğim gibi yine Türkiye'de bunlar genelde yok ama olan evler yok mu? Tabii ki var. Özellikle de dediğim gibi ben 6 yıl öncesinden kaldım. Hani şu an ne var ne yok bilmiyorum çok fazla ama benim zamanımda böyleydi. Herhalde çok da değişmemiştir yani. Dediğim gibi biraz ekonomik durumlar, biraz yaşam tarzları. Hani bizim yaşam tarzımız farklı. Mesela biz işte çamaşırları asarak kurutuyoruz. Çünkü genelde kuru iklime sahip yerlerde yaşıyoruz ve buna müsait balkonlarımız, bahçelerimiz var. Ama burada balkon bahçe kültürü, özellikle böyle başkalarının gözünü rahatsız edecek şekilde öyle bir kültür yok. Ve aynı zamanda mesela bu eyalet için söyleyeyim, burası çok nemli. Yani burada çamaşırı assanız da günlerce kurumaz. O yüzden kurutma makineleri kullanılıyor. İşte böyle böyle farklılıklar var. Yani tabii ki Türkiye'den buraya geldik ve burada da yaşam tarzımız biraz değişti. Burada kullandığımız aletler de değişti. Az önce kurutma makinesini gösterirken muhtemelen işte onu bir geçti böyle ufacık gördüğünüz benim de böyle bir askılığım var. Hani o askılığı da asıyorum çünkü oraya da asmam gereken, kurutmaya atamayacağım şeyler olabiliyor. Ben aldım. Birçok insanın evinde yok ama benim ihtiyacım oluyor. Böyle böyle. Bunlardan bahsetmek istedim. Eğer sorularınız olursa işte bırakabilirsiniz yorumlara. Yorumlarınız olursa oraya yazabilirsiniz. Hayır aslında bu çok artık yaygın Türkiye'de diyebilirsiniz. Ya da ya biz aslında şöyle şöyle bir şey duyduk. Hani ondan da mı bahsetseydin, orada gerçekten kullanılıyor mu falan diyebilirsiniz. Bu gibi yorumlara açığım. Beğendiyseniz videoyu hemen böyle bir beğen tuşu var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.